Çocuklarımızın hamilelik dönemi ve 0-6 yaş döneminde 5 yaşa kadar olan dönemi anlattık ve 5 yaş sonrasında da genel bir toparlayıcı olarak da olması gerekenleri ya da yapmamız gerekenleri anlattım. Şimdi 6 yaş grubu, 6 yaş çocuğunu anlatıyorum. 6 yaş çocuğunda şöyle bir şey var. Aileler bebeklikten itibaren geçen her süreçte çocukların belirli yaş sendromları içerisinde olduğunu bilirler ve öyle zannederler. Bu dönemde çocukların, bu dönemde bebeklerin ya da çocukların hareketlerinde, duygusal ve ruh hallerinde gelen değişiklikler yaş sendromudur. Aslında o hem duygusal hem bedensel olarak yaşadıkları sendrom dediğimiz şey aslında ruh hallerinin değişiklikleridir. 6 yaş sendromu çocuklarının bağımsızlığının daha fazla, bağımsızlığını daha yukarıda gördükleri ve bağımsızlıklarını daha fazla ifade etmek istedikleri dönemdir. Ben buradayım derler. Yapmış olduğu davranışlarının sonucunu bilirler ve ne olacağını da artık kestirirler. Yani ben şunu yaparsam bu olur gibi davranışlarının sonucunu bilirler. Bu süreçte yaptığı her hareketinde fazlasıyla farkındalardır. Bu yaşta 6 yaş çocuğu başarısızlığa tahammülü yoktur. Her daim başarılı olmak isterler ve başarısızlığı kabul etmek istemezler. Akran zorbalığının olduğu dönemlerdir. Artık çocuk büyümüştür, yetişkindir ve akran zorbalığının olduğu bir dönemdir. 6 yaş sendromu 8 yaşına kadar devam etmektedir. Ama bu her çocuk için aynı değil. Ama genelleme konuşursak 8 yaşına kadar devam eden dönemdir. Artık çocuklar bireysellikten çıkmış toplumsallığa karışır ve 6 yaş artık küçük ergen diyebiliriz. 6 yaş sendromunun belirtileri ise daha asi olabilir. Hiç beklemediğiniz bir davranışta size çok büyük bir çıkış yapabilir. Asi tavırları olabilir, inatçıdır. Başarılı olmak isterler ve grup oyunlarında lider olmak isterler. Yani tek başına lider olmak isterler ve lider olmak onları çok mutlu eder. Ben merkezci bir ruh haline sahiplerdir.